Öncesinde size verilen sözlerden haberdarım. Çaykur işçisine verilen sözleri biliyorum. Her siyasi partinin farklı taahhütleri olmasına rağmen, örneğin benim seçildiğim Cumhuriyet Halk Partisi'nin taahhüdü Çaykur işçilerimiz için 12 ay kadrolu çalıştırılma sözü içermiş idi. Dolayısıyla AK Parti, şimdi iktidar olan AK Parti'de size 6 ayla 8 ay arasında çalışma taahhüdü vermiş idi. Ama düzenlenen bir yasa ile idarecilerin eline bırakılan ve şekerde ve orman işçilerinde görüldüğü üzere sizi aslında kadrolu çalıştırabilecek iken, üstelik de buradaki fabrika yöneticilerimizin de sürekli işçilerimizin bizimle çalışması halinde verimliliğin daha fazla artacağını beyan etmesi haline rağmen sizin taleplerinizi iktidarın il başkanlığında talep etme girişiminizin de adeta suç işlercesine, üzülerek söylüyorum, gözaltılarla belki sonuçlanan bir eyleme dönüşmesi hepimizi üzdü. Buradan iktidara ve Sayın Cumhurbaşkanı'na bir daha sesleniyorum. Bizim işçilerimizin haklarını söz verdiğiniz üzere lütfen verin. Vermez iseniz size Rizeli bunun karşılığını yerel seçimlerde bir daha ihtar olarak verir.